Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, iki bin yirmi altıda şans nerede? Yılın ilk yarısında aile, yuva, çocuklarla ilgili konularda daha şanslısınız. Evlenmek, ev almak, taşınmak, aileyi büyütmek, ebeveynlerle olan ilişkileri güçlendirmek için bu yıl sizi destekliyor. Yılın ikinci yarısı ise aşık olabilirsiniz. Hayatınıza heyecanlar katılabilir, çocuk sahibi olabilirsiniz. Çocuklarınızla birlikte daha fazla mutluluk alabileceğiniz eğlenceli bir yıl sizi bekliyor. iki bin yirmi altı size neler getirecek? Doğum haritanızı okumayı siz de öğrenebilir, bunun cevabını kendiniz bulabilirsiniz. Bunun için size özel temel seviye astroloji eğitimi hazırladım. Üstelik doğum haritanızı çıkarıyorum, size gönderiyorum. Siz de hemen doğum haritanıza özel hazırladığımız bu eğitime katılmak için videonun altındaki linki tıklayıp ilk dersimize girebilirsiniz.